Bugün burada Belediye Başkanımız Sayın Ferhat Erol sayesinde Kestel işçisi hak ettiği ücretin karşılığını almanın haklı gururunu yaşamaktadır. Ben çalışanlarımı bir aile olarak görüyorum. Ben çalışanlarıma hak ettiği değeri ve ücreti veririm. Benim işçimin ve ailemin mutsuz ve huzursuz olmasına gönlüm razı olmaz diyen ve birazdan sizlere müjde verecek olan Belediye Başkanımız Sayın Ferhat Erol'a şahsım, sendikam ve sizlerin adına teşekkür ediyorum.
Kendi şirketimde de çalışırken 50 tane adama veya 30 tane çalışanıma ekmek veriyorum değil, 30 tane çalışanımla beraber ekmek yiyorum diye bir bizim düsturumuz vardı. Bugün de burada 321 arkadaşıma ekmek veriyor değil, 321 arkadaşımla beraber Kestel'imize hizmet etmeye, Kestel'imizin yüzünü güldürmek için hep beraber çalışıyoruz. Sizler gülerseniz Kestel halkının güleceğini biliyorum. İnşallah aldığımız bu kararlar sizler için hayırlı uğurlu olsun. Allah sağlık, huzur ve güzellikler içinde yemeği nasip eylesin inşallah kazandıklarınızı. Hepimiz burada benim verdiğim bir bu nimet değil. İlçe halkımızın vergileriyle toplanan ücret paralardan sizlerin maaşları ödeniyor. Az önce söyledim. Sizler güleceksiniz, Kestel gülsün.